Merhaba sevgili balıklar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Zamansız bakıyorum, herhangi bir 7 gün ya da bir niyet için dinleyebilirsiniz. Tarot'ta bence burç fark etmez, istediğiniz burcunuzu dinleyebilirsiniz. Ve son olarak enerjiler değişebilir dedikten sonra bakalım Balık burcunun bu haftaki hikayesi nedir? Queen of Cups. Hayatımda gördüğüm en acayip Kupa Kraliçesi kartı bu desteğe ait herhalde. Neden diyeceksiniz? Çünkü Kupa Kraliçesi yani <laughs> en nihayetinde, ama kupaya dokunmuyor ve hatta sudan falan ellerini öyle bir çekmiş ki suya dokunmak istemiyor. Çok ilginç değil mi? Şu an şu çelişki çok gözüme battı. Dolayısıyla karşınızdaki kişi ya da olay ya da şey neyse <laughs> şu an onun da biraz öyle bir enerjide olduğunu hissediyorum. Sanki kendi olayı neyse onu yapmak istemeyen biri ya da yapmayan biri, bir şey, bir durum var sanki karşınızda. Hani ecnebilerin bir lafı var ya, you had one job diye. Yani bir işi var zaten, o da su, kupa. Ona da elini sürmüyor sanki. Gibi bir durum var. Artık buradaki durum neyse. Ve bu sizin canınızı çok sıkıyor gözüküyor. Daha doğrusu canınızı çok sıkmış gözüküyor. Bu kılıç onlusu bana hep böyle biraz bir geçmiş enerjisi verir. Yani çünkü artık kız bir tarafa doğru dönmüş, yani buraya sırtını bize doğru bakmıyor, en azından sırtını dönmüş, ileri doğru gidiyor bir hareket halinde ve kargalar dağılıyor ya. Dolayısıyla bu bana hep şeyi hatırlatıyor. Yani bir şey canımızı mesela çok sıkmış, sıkmış, sıkmış ama artık o sıkıntıdan çıkıyoruz. Artık onu geride bırakıyoruz gibi geliyor. Biraz o yüzden geçmiş zaman enerjisi alıyorum ben bu karttan. Şimdi şöyle biri ya da birileri, bu illa mesela hayatın bir evresinde olmak zorunda değil. Sadece ilişkilerle alakalı olmak zorunda değil. Belki bir süredir, bu çok geniş de olabilir. Belki bir süredir hayatınızdaki insanlar ya da spesifik olarak bir insan ya da bir şey yapması gereken, ona düşen, onun görevi olan, hatta onun yeteneği ve özelliği olan, zaten yani tanımı gereği yapması gereken şeyi yapmıyormuş ya da insanlar yapmaları gereken şeyleri yapmıyorlarmış. Ne bileyim, belki kardeşler kardeşlik, ebeveynler ebeveynlik, arkadaşlar arkadaşlık, iş işlik yapmıyormuş sanki. Ve bu sizi çok geriyormuş. Çok böyle belki onlar yerine düşünmek zorunda kalıyordunuz. Belki bunun niye böyle olduğunu sorguluyordunuz vesaire vesaire. Konu her neyse. Ama şimdi bu ruh halinden çıkıyor ve uzaklaşıyor gözüküyorsunuz. Onları da geride bırakıyor gözüküyorsunuz bir yerde ya da oldukları yerde bırakıyor gözüküyorsunuz. Fiziken uzaklaşmıyorsanız bu en azından zihnen ki zihin olmasını daha çok beklerim. Çünkü bu bir kılıç kartı. Ve bu noktada da zaten bir karmik ödeme de olabilir bu. Çünkü kılıç kartları, daha doğrusu kılıç onlusu böyle karmik bir evrenin bittiği anlamına gelir. Sanki bir süre sizin için çok önemliymiş insanların yapmaları gereken şeyi yapmaları, ancak o zaman belki hayatın güvenli ve sakin bir biçimde yoluna girebileceğini düşünüyordunuz. Yani her şey ne zaman güzel olur? Herkes yapması gereken şeyi yaptığında. Ama şimdi artık buna takılmıyor gibisiniz. Daha çok böyle şey diyor gibisiniz. Aman kim ne yapıyorsa yapsın, ben gidiyorum. Ben kendi düzenime ya da kendi köşeme çekiliyorum. Kimin ne yapabilip ne yapmadığı ya da neyi yapması gerekirken yapmadığıyla da ilgilenmiyorum. Yani şimdi daha kendime öyle bir düzen tesis edeceğim ki onlar yaparlarsa kâr, yapmazlarsa da çok da problem olmayacak. Yani daha içe çekileceğim diyor gibisiniz. Şuralara bir araya geleceğim. Bir cacık şu an için anlamadım. Şimdi şu Queen of Cups'a bakalım. Bencil vibe. <laughs> Bencil bir vibe alıyorum. Evet. Yani kupa kartları ağırlıkta olduğu için bu romantik bir şey olabilir. Lovers kartı da çıktı en nihayetinde ama olmak zorunda değil. Başka bir şey de olabilir. Durumunuza göre alın. Şimdi bu kişi yapması gerekeni ya da bu kişiler yapmaları gerekeni yapmıyorlarmış. Çünkü bir süredir çok kendileri odaklılarmış. Yani şöyle kendileri odaklılarmış. Bir şeye takmışlar sanki. Ya da bir şey onlar için önemliymiş. Ya da onlarda da bir şey tetiklenmiş. Çünkü bu kart, bu Four of Cups kartında hep şöyle bir şey var. Burada işte boş 3 tane kap var. Burada bir tane dolu kap <laughs> var. Ve hatta kızın böyle eline kadar uzatılıyor yani. Şurada bir el var gördüğünüz gibi. Ama kız inatla bu tarafa bakıyor. Zaten 4 kartları tarotta hep böyle inatçı enerjidir yani. Dolayısıyla hep bu tarafa bakıyor. Şimdi insanlar yoklukta olduklarını hissettiklerinde, yoklukta, sıkıntıda, işte problemde, eksiklikte olduklarını hissettiklerinde otomatikman kendilerine odaklı hale gelirler. Yani şey gibi düşünün bunu. Bir insan açsa Ülke siyasetine kafa yoramaz yani. Maslow'un piramidi. Açsanız açlığınıza odaklanırsınız. Gerçekten aç olmaktan bahsediyorum. Açsanız orada o onu yapmış, bu böyle demiş, bilmem ne falan. Ya böyle şeylere odaklanmazsınız. Tek odağınız vardır, o da mideniz. Bir an önce karnınızı doyurmaya odaklanırsınız. Bu da insanı kendine odaklı hale getirir. Bu insanlar bir şeyin yokluğundalarmış. Yani halbuki o yokluğunda oldukları şey onlara sunuluyor olmasına rağmen bunu görmeyip spesifik onu bir yerden bekledikleri için işte şuradaki işi bekliyorum, şu insanı bekliyorum, işte şöyle olursa bana göre ben mutlu olacağım. Vesileleri çok böyle kriterlere bağladıkları için bir süredir bir şeyin açılarmış. Neyin açı olduklarını bilmiyorum ama işte kupa kartı olduğu için belki bu sevgi, değer, huzur böyle soyut şeyler olabilir. Yani duygusal bir açlık olabilir. Ve bu yüzden de kendilerine odaklılarmış. Sun kartı yani güneş kartı egodur zaten. Yani kendilerine odaklılarmış. Bu yüzden de sizinle olan iletişimlerinde ya da sizinle aynı ortamda yaşıyorlarsa yapmaları gerekeni yapmıyorlarmış gibi gözüküyor. Kendilerine odaklı oldukları için. Yani siz çok da diğerlerinden beslenememişsiniz. Şimdi size çıkan Queen of Pentacles ve Queen of Wands, yani iki tane kraliçe kartı çıktı. Sizin böyle bir problem, yani siz böyle bir problem yaşamamışsınız gibi gözüküyor. Çünkü siz hem kendi değerinizi biliyormuşsunuz ya da zaten elde etmeniz gereken şeyi elde etmiş gözüküyorsunuz. Bu yüzden ne istediğiniz de, yani istediğinizi yapmak istediğiniz motive, diğerlerine bir şey verirken de motive olmak konusunda sıkıntı yaşamamışsınız gibi gözüküyor. Şöyle bir örnek üzerinden anlatmaya çalışayım. Belki siz para problemi çekmediniz ama onlar para problemi çekiyorlardı. Bu yüzden sizinle olan ilişkilerini ihmal ettiler para kaygıları yüzünden, çünkü kendilerine odaklandılar mesela. Yani böyle bir şey de olabilir. Onların yokluk çektiği şey neyse siz ona zaten çoktandır sahipmişsiniz. Yani temel olarak en azından. Onların dışarıdan beklediği şey her neyse o onlarda hiç yokmuş ve sadece sadece dışarıdan gelirse beslenebilir durumdalarmış. Sizde o şeyin temeli varmış. Bunu şeye benzetebiliriz. Jeneratörü olan binalar ya da su deposu olan binalar. Tabii etrafta bir susuzluk olduğunda hani sizin de elektriğiniz, yani onların jeneratörü yok ve su deposu yok. Dolayısıyla elektrik ve su kesildiği an onlar tamamen elektriksiz ve susuz kalmışlar. Ama sizin jeneratörünüz ve su tankınız olduğu için, su deponuz olduğu için siz o süreci tamamen yoklukta geçirmemiş gözüküyorsunuz. O süreç neyse artık yaşanan. Az olsun, çok olsun fark etmez. Sizin hep böyle biraz olsun beslenecek durumunuz kalmış. O yüzden siz daha ilişki odaklı olabilmişsiniz. Yani diğerleri odaklı daha doğrusu olabilmişsiniz. Ama Onlar bir anda sıfır. Yani kaplar bomboş. Sıfıra düşmüşler ve dediğim gibi o kapları doldurmayı bildikleri de yer neresiyse ya da yerler neresiyse hep oradan sonuç beklemişler gibi gözüküyor. O da olmayınca tamamen boşluğa düşürmüş ve kendi odaklı hale gelmiş insanlar. Bu da dediğim gibi sizinle olan ilişkilerini ihmal etmelerine sebebiyet vermiş. Şimdi bir dakika. Aslında şöyle düşünüyorum. Bence bu hafta siz de bunu anlıyorsunuz. Yani o yüzden zaten şu kartı bir öne alalım. O yüzden zaten şimdi bunu geride bırakıp gidebilme noktasındasınız ve kendi kendinize belki bir düzen kurabilmeye daha hazır noktadasınız. Yani şu iki kartı bırakıyorum. Hatta şu kartı da alıyorum. Bunlar birbirlerini aynalıyorlar şu an gördüğünüz gibi. Şu iki şey, yani güneş, ay, somut olan şey ve soyut olan şey tam olarak burası. Siz sanki bunu anlıyorsunuz. Ya bunu anlamanızı kolaylaştıracak bir olay yaşanıyor ya bir bilgi alıyorsunuz. Ya da bunu direkt kendi kafanızın içinde anlıyorsunuz. Ha. Onların yokluk çektikleri bir takım şeyler konusunda ben o kadar yokluk çekmediğim için aslında ben ilişki odaklı kalmaya devam edebilmişim ve onlar hiç bana odaklanamamışlar. Sadece kendilerini düşünür hale gelmişler. Ama bu neyi de gösteriyor aynı zamanda bunu idrak etmek? Aslında benim onlara ihtiyacım da yok. Yani o kadar ihtiyacım yok. Ben aslında bir şeyi yapacaksam bunu kendi kendime yapabilirim. Ben o yola artık tek başıma çıkabilirim. Çünkü ben kendi kendime yetebiliyorum. Sanki bunu anlıyoruz. Çünkü size de sanki daha öncesinde şey gibi geliyormuş. Onların bir şey yapması lazım. Lazım yani. Onlar yapmazsa olmaz. O ya onlarla birlikte olur ya asla olmaz bu. Hani olabilecek bir şey değil. Siz yani kendinizi olduğunuzdan daha güçsüz, daha yetersiz görüyormuşsunuz sanki ama şimdi daha iyi tarafta olanın siz olduğunu görüyorsunuz sanki. Yani çölde ayakta kalan, hayatta kalan sizsiniz. Ayakta ve hayatta kalan. O susuzluk evresini atlatabilen sizsiniz aslında. Onlar hala biraz geride kaldılar. Ve hala toparlanacak diyelim ki bir takım şeyleri var onların. Orayı siz geçtiniz. Yani bu bana şey hatırlattı. Shrek filminin birincisinde hani eşek köprüyü geçemeyeceğini düşünüyor. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben çok izlemiştim de o filmi, o yüzden hatırlıyorum. Eşek köprüyü geçemeyeceğini düşünüyor ama Shrek ona böyle üzerine üzerine gelerek korkutarak böyle yapamayacağım yapamayacağım derken hani zorluyor ileriye doğru gitmesi için ve sonunda farkına bile varmadan eşek köprüyü tamamlıyor ya. Bu öyle bir şey. Size şey geliyormuş. Bu yolculuğu, bu diyelim ki dar geçiti. Hadi o dar geçit 2020 olsun mesela. Tek başıma tamamlayamam. Hadi hep birlikte gitmeliyiz. Birbirimize destek olmalıyız. Tek başıma olmaz bu. Siz de gelmelisiniz. Neden yapmanız gerekeni yapmıyorsunuz falan. Sanki şimdi tam 2020 bitmiş yani o dar geçit, o köprü bitmiş. Sanki şey farkına varıyorsunuz. Geçti.
Hem de kimse yokken geçtim. Hem de hiç kimse yardım etmiyorken geçtim. Dolayısıyla benim aslında onlara o kadar ihtiyacım yokmuş. Aslında yapabilirmişim ben bunu. Ve bunu anladığınızda daha üst bir perspektif kazanıyorsunuz aslında. Çünkü ihtiyaç modundan çıkıp daha olgun, daha yeterli bir moda geçtiğinizde bu size tepeden bir kuş bakışı gibi bir perspektif sağlıyor. Uzaktan bakıyorsunuz sanki olaya artık. Çünkü siz o yolu tamamladınız ama onlar orada kaldılar biraz. Ve o zaman bu ilişkiye baktığınızda neden mutlu sona ulaşmadı ve karşı taraflarla ilgili esas problem neydi görüyorsunuz. Baktığınız zaman çok farklı bir ortamdan artık çok farklı bir coğrafyadan bakın buraya bakan bir adam var yani. Hani buradaki olayı inceliyor. Neden böyle oldu, olmadı, neden buraya varamadı, bu ilişkideki olay neydi? Çok uzandı artık bu ilişki onun. Ve şimdi inceleyip baktığında görüyor. Ya da bu ilişkiler tek bir ilişki olmak zorunda değil. Şimdi bakıp görüyorsunuz. Şimdi bakıp şey diyorsunuz. Ha, kendileri odaklı hale gelmişler çünkü onlar benden daha yoksunlarmış bir takım şeylerden. Onların bagajı daha boşmuş. Yani o çöldeki yolculuğu yaparken benim develerim daha fazla şeyle doluymuş. Benim o yolculuğu tamamlayacak şeyim varmış. Ne derler ona? Ne derler ona? Azığım diyeyim. Yeterli materyalim varmış yani. Maddi manevi. Azığım varmış. Ben o yolu tamamlayabilecek kadar doluymuşum. O yüzden başkalarına odaklı ve sakin kalabiliyormuşum. Ama biz o çölü hep birlikte bir biçimde geçmeye çalışırken onların yeterli azığı yokmuş. Bu yüzden yolun ortasında hemen aç kalmaya ve susuz kalmaya başlamışlar. O yüzden de beni ditmeye başlamışlar. Çok kendileri odaklı hale gelmişler. Hep kendilerinin için bir şeyler istemişler benden. Hep kendilerinin istediği gibi bir şeyler olsun istemişler. Çünkü işte aç insanın gelip sürekli açım ben, açım beni doyurun falan demesi gibi yani. Hani ben daha açım, bana daha fazla su verin, bana daha fazla yiyecek verin demesi gibi. Gerçekten hiç açlık deneyimlediniz mi bilmiyorum. Umarım deneyimlememişsinizdir ama açlık kadar insanı cani bir hale getiren bir şey yoktur gerçekten. İster soyut olsun, ister somut olsun fark etmez. İnsan canileşir. Siz de sanki bu süreci görüyorsunuz. Ha, o aç kalmadan dolayı bu hale gelmişler. Ve ben o kadar aç olmadığım için o hale gelmemişim. Ama zaten bu birbirimiz için yeterli olmadığımız ve gerekli olmadığımız anlamına geliyor. Yani onlar bana yeterli değil, onlar bana gerekli değil. Ben zaten şimdi artık süreci tamamladım. Ve onlar olmadan tamamladım. Ve uzağa bakınca aslında onların benim için zaten yetersiz olduklarını şimdi görüyorum. Dengim olmadıklarını yani şimdi görüyorum. Diyen bir enerjiye gelmiş gözüküyorsunuz sevgili balıklar. Haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.